Merhaba arkadaşlar. Adem Hoca ile Türkçe YouTube kanalından Adem Hocamızla beraberiz. Şimdi Adem Hocamızdan birkaç taktik alacağız paragrafla ilgili. Çünkü benim bir öğrencim, dereceye oynayan, çok sevdiğim ama adını vermeyeyim rencide olmasın Tuna. Arkadaşlar 1,5 saat harcıyormuş TYT denemesinde Türkçe'ye. Şimdi bunu nasıl indiririz? Adem Hocam'dan birkaç taktik alacağız. Buyurun hocam.
Hocam, Mehmet Hocam, iki taktik söyleyeceğim. Hedef yakala taktiği, bir de metin kilit. Önce bunu, hedef yakala şu, öğrenci önce soru kökünü okuyacak. Akışı bozan cümle mi, ikiye mi ayırıyor, ana fikir mi, konumu, olumsuz soru kökü. Önce soru kökünü okuyacağız, tamam mı hocam?
Evet.
Metin yakala da şu, metni okuduğun zaman yazarın düşüncesiyle hareket edeceksin. Yani kendini metne hapsedeceksin.
Evet. Evet.
Kendi duygu düşüncelerini, bilgi birikimini bir kenara bırakacaksın. Yazar burada ne anlatmak istiyor? Metne kendini kilitliyorsun.
Evet.
Tamamen yazarın düşüncesiyle odakladığın zaman birkaç şık zaten elemiş oluyorsun. Bu iki püf nokta şimdilik yeterli.
Evet Tunacığım, anladım canım benim.